Ve hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Namı Değer TasoOyunda. Bu karakter ne? Neredeyiz? Nerelerdeyiz acaba? Ee, hepsini açıklayacağım arkadaşlar. Ee, yepyeni bir serüvene başlıyoruz. Ee, normalde yapmayacağım bir durumda ama e, maalesef böyle bir şeye karar verdim. En son e, bizi yeni izlemeye başlayan arkadaşlarımız için hoş geldiniz diyelim ve abone olup yorum atarsanız mutlu olurum. Ee, ben Dryads'ta oynuyordum ve e, Dryads'ta böyle tatsız olaylar olmaya başlayınca Dryads'ı maalesef ki saldık arkadaşlar. Tamamıyla bıraktım, hatta karakterleri bile ringleyip e, bırakacağım. En son server'ı gezmiştik. Dryads'ta oynanır oynanmaz diye bir e, video paylaşmıştım. En son videomda buydu zaten. E, daha sonrasında bu şekilde işte oraya atsın Minark'ı, orayı buraya gezelim diye niyetim vardı. Ancak bir server'ı e, sizlere aktarabilmem için en aşağı bir ay orada geçirmem gerekli. Çünkü o anda giriyorsunuz işte, yani çok değişik ki Dryads'ı da bu yüzden saldık. Bugün beş G B olan bir item e, yarın üç G B olabiliyor. İşte slotları gezdirirken o anda Cosper D C yemiş oluyor. Biz üç saniyelik gelip geçiyoruz. Ve bu yüzden e, böyle onu bıraktık ama isterseniz sizler için böyle e, yani bir göz ucuyla gezip çıkabiliriz sayın arkadaşlar. E, normalde savaş varmış. Savaş olmasaydı güzel olurdu ama e, maalesef savaş var olduğu için e, karakterimizin tipi belli oldu. E, ve hemen şöyle geçelim. Ve bu serverda niye bu server'ı seçtim? Ben tabi bu arada e, üç dört gündür diğer serverlara, eski serverlar dahil gezdim arkadaşlar. Bu server'ı seçmemdeki en büyük sebep e, tamam sıkıntılı bir server, belki de oynanılmayacak bir server olabilir ama e, X olayı basit arkadaşlar. Bunu herkes tahmin edebilir. Bu da e, şöyle hemen E S C'ye basalım ve bu saatten sonra Zero'dayız arkadaşlar. Karakterimiz de sol alttan da görüldü ama burada da bir TasoOyunda karakterimizi açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Ve burada Gold Premium ile devam edeceğiz. Ee, tabii bu çok karışık bir şey olacak. Şöyle Valkyrie setimizi giyelim. E, tokmağımızı giyelim. Köpeğimizi şimdi çıkartacağım arkadaşlar. Köpek, köpeksiz olmaz arkadaşlar bu oyun. Ee, Gold Premium çektik. Ee, oradan Valkyrie set aldık. Ee, oradan da bir tane köpek aldık. Birkaç da şeyimiz kaldı. İtemimiz kaldı sayın arkadaşlar diyelim.
Ee, niye Zero'yu seçtim? Hemen ondan bahsedeyim. Neden Zero'yu seçtiğimi hemen bahsediyorum sayın arkadaşlar. Tokmağımızı şunu giyeceğiz. Şöyle yapacağız. Aynen tek atacağız bununla. Zero'yu seçme sebebim tamamıyla arkadaşlar, Dryads'ta bile e, taksi bile yoktu. Yani yeni bir karakter kassanız, görev yapacaksınız mesela, yapamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz maalesef ki. Ee, yani sıkıntı, sıkıntı ama Zero'da malum Similonlarda bile geniyeciler olduğu için e, her şey daha rahat olacaktır. Bizim burada daha hızlı ilerlememizi sağlayacaktır. Ee, birinci olay buydu. Priest açma olayım, en son biz Int B P oynamıştık ve S T R Priest dizeceğiz arkadaşlar burada. Çünkü Int B P e, gerçekten zulüm bir karakter. Dizseniz bile e, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ondan sonra e, Zero'da hem de şöyle bir şey. Zero'da şurada bir e, M P Recovery e, staff şansa kadere çıksa bile yani çok rahatlıkla ve rahatlıkla bunu Maradon'da satabiliyorsunuz ama eski serverlarda zaten satılmıyor arkadaşlar. Ee, bir sebebim de seksen üç level olduğumuzda, eğer ki nasip olursa seksen üç level belki de e, ring almış da olabiliriz yani. Eski videolarımızdan bilenler e, bilir alıp almadığımızı. Onu da videonun ilerleyen zamanlarında e, göstereceğim tabii ki de. E, Priest oynama sebeplerimden birisi de şu arkadaşlar. E, pot yapıp satabiliriz. Yani rahatlıkla burada gerçekten e, cam potu yapıp satma ihtimalimiz e, var. O yüzden böyle bir Priest açtım. Hem e, geniyesi sıkıntı yok. Geniye burada gayet uygun arkadaşlar. E, böyle bir serüvene başlamak istedim. Normalde e, Zero'da başlanır mı konusunda ise Zero'da aslında en çok cosp'un olduğu, yani en oynanmayacak e, denilen bir server. Ama ben yani e, burada tercih ettim. Tamamıyla parti olayları. İşte C Z'de old takılarla bile girseniz parti bulabiliyorsunuz rahatlıkla.
Ve de e, benim malum iş olayımdan ötürü iş olayımdan ötürü ben saatlerce oyun oynayamıyorum arkadaşlar. Ee, kimi zaman hatta ve hatta dürüst olayım. Ben bunu üç gün önce çektim. Gold Pre'yi, Valkyrie'yi, onu bunu. Ee, bir türlü böyle bir başlangıç yapamadım. Ee, oynadım mı? Birkaç defa oynadım. Bankamda zaten e, göstereceğim. Onun dışında e, serverda bir tane seksen üç level e, mage'imiz var arkadaşlar. Mage ile devam edeceğiz. Etki, yani onu cebimizden dizdik. Yani ama oradan gelecek e, şeyleri, yani e, gemleri, etkinlik ödüllerini falan bu seriye katmalı mıyız, katmamalı mıyız? Onu e, bilmiyorum. E, onlar da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ve e, iş yoğunluğundan ötürü e, akşam daha bakın, yani şöyle göstereyim, sekiz buçuk oldu. Anca yeni bilgisayara işte yemek yedik, onu yaptık, bunu ettik derken ancak girebildim oyuna arkadaşlar. Yani o da yani bu oyunda bir güzel bir farm yapabilmeniz için e, gerçekten yani gerçekten e, vaktinizin olması lazım. En aşağı işte D C Premium'da Zero'da bile, hani Destan'da bile G B dört yüz T L iken yani mümkünatı yok arkadaşlar. Yani mümkünatı yok. dört saat oynamanız lazım bu oyunu. Yoksa hiçbir türlü kurt, yani kurtaramıyorsunuz. E, ben de bu yüzden yani gireyim bir saat oynayayım, oynayalım. Hani bu kafada takılmak isteyen arkadaşlarım varsa e, klan kuralım, buyursun gelsin, sıkıntı yok. Beraber hep beraber oynarız yani. E, şu bossları da keselim, belki buradan bir şey çıkar, old silah çıkar. Onun dışında şöyle bir şey yaptım. Sıkılırız sıkılmayız bilmiyorum diye. E, bunu sadece ne mesela elektrik düşünen eden olur. Oh, M P R çıktı bile lan, git diyor int B P yap diyor. Allah'ım ya Rabbim. Ama satarız bunu arkadaşlar. Koyalım. Bir iki yüz elli K'mız var diye tahmin ediyorum. Aslında burada Worm'da biraz bir farm yapsak olacak ha. Bir, bir bakmışsınız şey atar. Ee, neydi o? M P rekoru Dagger. Bayağı bir kurtar bizi. Şunu kesebileceğiz mi lan? Aha, kesemeyeceğiz.
Ee, dediğim gibi böyle bir düşünceye girdim. Ee, oyun oynamıyordum. Bayağıdır oynamadım. En son Dryads'ı, e, Premium'umuz bittikten sonra Int B P'yi bozduktan sonra hiç girmedim arkadaşlar. Yani etkinliğe bile girmedim. Hatta U T C'ye bile bir arkadaşımız girdi bizim karakterle. Ee, oynayasım gelmedi ama şöyle akşam eve geliyorum. Malum kış geldi ve yani insan bir oyun oynamak istiyor. Bir saatte olsa bir girmek istiyorum ya. Ama bakıyorum premium yok, oynayacağım bir şey yok. İşte Dryads'a giriyorsun. Ee, yani ya farm atacaksın ya da karakter diyeceğim, P K atacaksın. Karakterimizi bozduk. İşte acaba dedim bir e, C C Priest mi dizsem, ne yapsam, böyle kafam çok karışmıştı. Daha sonrasında ya harro ya marro dedim arkadaşlar. En iyisi dedim ben böyle bir şey. Ana şunu takam lan ben. Oo, mana da gitmiyor, iyi. Bu karakter şanslı olacak arkadaşlar. Zero bize yarayacak. Bak ekonomi, ekonomi, ekonomi diyor. Ee, ondan sonra dedim böyle Zero'da açayım. Hem level kasmak basit olur. Hem e, rahat ederiz burada. E, çünkü dediğim gibi e, diğer sorularda bir Dryas'ta mesela, hani açık konuşayım, bir görev yapma isteği geliyor insana. Ama maalesef yani e, bir A of ya partisi toplayacağınız maalesef toplayamıyorsunuz arkadaşlar. E, ama burada bütün her yerde partiler var, geniler var. Rahatlıkla yani görevleri falan yapabilirsiniz. E, zaten bizim amacımız da yani bu oyun, yani bu bir oyun olduğu için bir hırsımız yok kesinlikle. İşte işte Drake alayım, yok adamı ölmüşüm, yok adam beni kesmiş, yok ben adamı kesmem lazım, yok işte şuymuş buymuş. Ee, öyle bir e, amacımız yok. Ha, giriyorum bak kimse yok. Şunu keserken bile ben e, keyif alıyorum. Zaten oyunu bir saat oynuyorum. Bir buçuk saat oynuyorum. Taş patlasın. Ee, Gold Premium'la takılacağım. Girebildiğim kadarıyla J R'lere seksen üç level karakterimle gireceğim. Daha sonrasında bu karakteri sadece ne, e, bir dükkan olan sabah dokuzda dükkanını açıp akşam yedide, e, dükkanı kapatıp sekiz sekiz buçuktan sonra oyun oynayan bir arkadaş ne yapabilir onu gösterin, gösterelim diye bu karakteri kendi elimizle çıtır pıtır çıtır pıtır, e, devam ettireceğiz. E, serimiz hayırlı uğurlu olsun ve şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. E, bin abonede bunlara basacağız ve tabii ki de ne alıyoruz? Linen alıyoruz arkadaşlar. Bunları çünkü giyemeyeceğimiz için, e, upgrade yapmamız lazım. O yüzden bunları biriktireceğiz.
Ee, serimizde bol bol zaten e, fabrik basacağız. Kendimiz basacağız. Artı sekiz fabriklerimizi yapacağız. Artı yedi fabriklerimizi yapacağız. S P setimizi yapacağız. Öncelikle tabii ki de e, artı yedi. Burada e, değmeyebilir mi? Değmeyebilir tabii ki de. Ama e, biz kendimiz emeğimizle, kendi kafamızda, yani gidip de artı dokuz şart basma hedefimiz yok tabii ki de. E, kendimize böyle linen bile bassak o upgrade'in, o anvil'ın tadını e, almak lazım. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu karakterden de kastığımız hep üstünde kalacak. Bankayı karıştırmayacağım. E, o konuda da Zero'da nasıl bir başlangıç yaptık, onunla da ilgili şu şekilde seriden bir söyleyeyim. Bir tane Warrior açtım arkadaşlar slotlara. seksen üç level mage'imizi aldım. Ondan sonra bir tane asas yaptım ve bu Priest'i açtık. Bu e, ana karakterimiz olarak bu TasoOyunda. E, mage'imizi şey aldık ve e, Warrior'da tıkır tıkır ben yapıyordum bir şeyler. Bunlar oralardan kalma e, zamazingolar arkadaşlar. Bankamız zaten boş. E, başka da bir şey yok ve e, şöyle bir silah çıkmıştı. Warrior'ımı kasıyordum. Warrior'ı kasarken çıkmıştı bu Old Battle Sword. E, onu da takacağız arkadaşlar elimize. E, bu sıfırdan bir seri değil. Onu da e, açıklık getireyim. Sıfırdan bir seri yapmıyorum arkadaşlar. Yani e, cebimizden gold piremizi alıp e, orada burada şurada oynayacağız yani. E, karakterimiz bu. Server'ımız zero. E, bol bol yani ha bir özellikle de şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, bunu yapma sebebim yani en büyüklerinden birisi buydu aslında. Aslında şunu da atmayak lan. Artı beşmiş, artı dörde at. Artı dört. Bu dursun bak. Bunu kullanırız. Şunlar da yok değil mi? Aynen. Bunu kullanırız. Bu da artı dört basarız. Bunları at. Bu dursun. Bunları atamıyoruz. Ee, oyunu iliğine kadar sömüreceğiz sayın arkadaşlar. Şunu da at. Yerimiz açılsın. Heh. Paramız olsa da giysek yani şunları. Ee, burada pazar da yapabiliriz. Pazarı e, şimdi Dryads'ta bir var flash alıyorsunuz. İşte efendime söyleyeyim anam üç K gitti bile lan. Ee, var flash alıyorsunuz. Satılacak diye bekliyorsunuz. Çünkü orada zaten e, çoğu arkadaş premiumsuz, onsuz, bunsuz oynuyor. Yani boş boş oynuyor arkadaşlar.
Ama burada dediğim gibi pot bile basıp satabiliriz. Hedeflerimiz bu. Ee, onun dışında Abyss Jamadar en kötü arkadaşlar. En kötü mesela bas Abyss Jamadar'ı artı altı bile basarak kendimizi burada daha hızlı geliştirebiliriz. Yani keyfini alacağız oyunun elimizden geldiği kadarıyla. Ee, ki dediğim gibi gidip de zaten e, yeni bir aha skill açtırak lan. Skill'leri unuttuk, lafa daldık. Ee, dediğim gibi yani Abyss Jamadar basarız, onu yaparız, bunu yaparız. Dryads'a bassanız bile maalesef ki maalesef satamıyorsunuz. Yani satılmıyor Abyss Jamadar. Zaten her yer V B. Burada bir Weapon Breaker düşürsek kör belaya, Draki'den misal veriyorum. O ne arkadaşlar yani niye ben uğraşayım ki açıkçası. Sen de bitirmişiz. Skill'lerimizi açtık. Ee, öncelikli olaraktan skill'lerde altmış hele açacağım arkadaşlar. Hele abanacağım. Ee, bunun sebebi de e, tabii ki de altmış helde pot yapıp satabiliriz. Yani e, bir şekilde ikili üçlü ikili üçlü bile yapsak pot yapıp satacağız. Kendimizi geliştireceğiz. Her girdiğimizde işte dediğim gibi fabriklerimizi basacağız. Fabrik toplamaya çalışacağız. Gibi gibi durumlar. Ee, bin abonede dört yüz K C çekiliş yapacağım arkadaşlar. bin abone olduğumuzda. Ee, onda yani ne kadar abone olursanız o kadar mutlu olurum, sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bizimle beraber bu tarzda oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa e, buyursun gelsin. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hep beraber oynayalım ki e, bu serimizde yani iki üç arkadaşımız daha olacak. İşte elli killleri falan böyle tonda oturacağım. elli kill partileri arayacağım. Onları yapacağım, bunları yapacağım. E, Mage'de mesela ama oraları göstereyim mi göstermeyeyim mi tam olarak e, karar vermedim. Yani bilmiyorum diyelim ve e, serimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim ve şöyle gariban TasoOyunumuz karakterimiz ile birlikte ben şu görevleri bir bitireyim. En azından şu silahı bir takayım. Ee, Warrior'ı da kasacağım. Asas'ı da kasacağım. Çünkü e, burada Zero'da da çok acayip itemli arkadaşlar var. Gerçekten var yani. Parıl parıl adamlar geziyor. Sen burada old takıyla geziyorsun. Hatta e, Zero içinde de bir pazar karakterlerin item yani fiyatlarıyla ilgili bir bilgilendirme videosu e, çekeceğim tabii ki de.
Serimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim ve ben şu karakteri birazcık e, kasayım ve sizlerin desteğini de tekrardan e, rica ediyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Haydi devam. Evet arkadaşlar, mesela şöyle hemen asıl buradaki hani oynama sebebimi canlı göstereyim. Ya şurada Vulkan kesiyordum. Yani arkadaş yazdı, beraber yapalım görevi varsa dedi. Mesela bunu diğer serverlarda hiçbirinde böyle denk gelemezsiniz. Ki şu anda Z birdeyim ben. Z bir dışında premiumsuz oynayan o kadar insan var ki burada. Yani bu keyif veriyor. Bak adamla muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz. Ulan aynı anda level atladık lan adamla. Yani bu oyun bu. Ha, bunu oraya da gördüm aslında. Esant'ta filan parti topluyorsun, ex partiler topluyorsun filan ama yani çok oturmuş. Yani bir C Z'ye orada sek açtığınızda parti yani bulamazsınız. Bu hep çünkü oturmuş kadrolar var orada. Ya da güzel bir karakteriniz olacak. Ee, Werewolf'lar diyelim. Arkadaşımıza yazalım şöyle. Yani bu yüzden Zero'yu seçtim arkadaşlar. Onu da bu şekilde de açıklamış olalım. Şöyle görev yapıyoruz. Bak adam bak P M bloklamış. Trade'i de bloklamıştır. Şöyle yapalım. Makro. Adam kasıyor işte. Buradan videomuzdan da selam olsun bu arkadaş. Neyse artık seksen üç level. Makro ile kasıyor abi. Lan ya tövbe yarabbim ya. Adam buradan da selam olsun. İzlerse de bizi. Bak bak bak, bak hala adam makroyla. Ya geniye de geç. Şimdi bu adamı görünce ulan şöyle bir şey diyesim geliyor yani. Hadi cosplay'larla uğraşamıyoruz. Yani bu adam bence daha masum ya. Hani bu adamı C L'ye atmak istemiyorum. Adam sonuçta yani <laughs> en azından cosp değil yani. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı kastık karakterimizi. Ee, bu görevleri de yaptıktan sonra şu e, linenlere basacağız inşallah. Elimizden geldiğince artı yedi yaparız. Artı yedi yaparsak e, elimize bir miktar bütçemiz olmuş olacak.
O bütçeyle de e, her girdiğimizde işte pepper'larımızı kendimiz basmaya çalışacağız. Burada artı yedi dinlenenler maalesef yedi yüz yedi yüz elli K. Biz yedi yüz elli K'dan koyacağız. Hani K S'ye bile değil. Hani değerinde gitsin yani. yedi yüz elli K'dan satılsın. Yoksa yedi yüz otuz K'dan falan koyuyor arkadaşlar. Ee, o da bize güzel bir sermaye olur yani. Bizim e, Pepper yedi setimizi dizmemiz, basmamız için güzel bir gelir olarak bize döner yani diyelim ve o sahnede görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde e, Maradon sefamızı bitirdik. Karakterimiz otuz dokuz level oldu. Vallahi bunu da patır patır <laughs> hepsini S T R'ye verdim ama inşallah yanlış yapmıyoruz ki yanlış yapmışız galiba. Ee, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, şöyle bir otuz tane almayalım. Ee, altı, on, on iki tane bir alalım arkadaşlar. Vallahi paramız biterse çulsuzluğa başlarız yani. Ee, ki sanırım ki destekleyeceğiz ya bu karakteri, etkinliklerden gelen şeylerle desteklemezsek sıkıntı yani. Ama inşallah şuradan bir artı yedi geçiririz de böyle kasadan borç borç almayız derken yanmaya başladık, yanmaya başladık. Zor aga zor, millet artı onlar basıyor. Biz şurada iki gariban item basamıyoruz be. Geç ulan. Bak bu donluk gider artı yedi olur, ben fitil olurum. Ee, sen geç kardeş. Sen de yandın lan. Ama bunun E P basılı ya. Oradan bir yüz K yüz on K bir şeyimiz var yani. Önce bunu bir ça... Dur lan. Şöyle bir ayarlayalım. Ne oldu yine ya? Sen dört tane. İyi, paramız var. yüz yetmiş K bizi götürür. En kötü pot yapa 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 katlarız arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım lan. Seni bir yedide bir basayım ben bir. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Gel babacığım. Gelmezsen gelme lan.
Haydi. Bir yedi yüz K'mız olacak ya. Oo süper. Haydi oğlum ver bana bir tane daha buradan be. Ver bana buradan bir tane daha. Vermedi. Seni bir orta direkt kafa golü çatlatalım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Süper. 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 Sen de üçte üçüncü itemi üçüncü slotta basıyor musun ve geçiyor muymuş? Yanıyormuş. Sen de ulan götlük dokuzda basacağım seni. En sonda basacağım seni. En sonda basacağım seni. Sen de yan. Çat çat çat. Bastık enter'ı ve haydi oğlum. Oo, kışın ellerimiz üşümesin dedik. Babacım buradan bir iki emlik bir sermayemiz oldu. Ee, bir tane de M P çıkartmıştık. Onu da satarsak güzel olur. Ve e, şöyle saatimizi göstereyim arkadaşlar. Saatimiz ona geliyor. E, bugünlük yeterli olduğunu düşünüyorum. E, yani bugün cumartesi, dükkandan geldik. Yorgunluk. <laughs> J R'ye giresim var ama giremeyebilirim. Ee, yeni serüvenimize bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Şu volkilerimizi koyalım. Köpeğe koymaya gerek yok. Ee, bu saatten sonra bu şekilde arkadaşlar. Bu oyunu yani oynasak oynayamıyoruz. Oyun yani bir ilginç bir durum. Ee, bunda bir, bir tane girebildim. Ringimi aldım. Bir tane şeye girebildim. Ee, J R'ye. birde yani sıfır birde Human'da. Onda da Deva'yı kestik. Bunları aldık. Gerisinde de hep bir lose diyorum yani. Z birde akşam çok fark oluyor. Onu da bahsedeyim. Ee, Humanlar Z birde daha güçlü. Ama tıklamak çok zor. Öyle Dryads'taki gibi filan laksız maksız değil. on beş saniye yirmi saniye lag giriyor tam oyuna J R saatinde tıklarken. Büyük sıkıntı yaşanıyor. O yüzden Z ikide giriyorum. Z ikide e, Humanlar daha az. Hemen hemen bir yüz fark falan var. Onda da Priest gelmiyor. Yeniliyorum yani. Bu üç günlük hasılat bu arkadaşlar. Ee, tabii bugün de girebilirsek onu bilmiyorum ama e, büyük ihtimalle Z bire Mesh'e giremeyebiliriz. Diğer serverlar deneyeceğiz artık. Zero hani dörtte beşte falan giren girmeyen var mı? Ee, onda yani işte sıfır beşte yedide altı yedi tane server var arkadaş bunda da. Ee, onu ayıkırsanız mutlu olurum. Durum bu şekilde arkadaşlar ve bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle.